Allah'tan korkan hiç kimseden korkmaz. Allah'tan korkmayan da herkesten korkar.
Onlar yanlış, sen değil. Gözlerini al yerden. Elif gibi dimdik dur.
Bugün söylemezseniz hangi gün söyleyeceksiniz? Hangi gün söyleyeceksiniz?
Gözlerini al yerden.
Sırf Allah rızası için çalışalım, bizi kimse görüp bilmesin istedik. Ama buna beni mecbur ettiler. Oğlumun arkasındayım.
Bu günler de geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
O evi biliyorsunuz mübarek bir insana yaptığımızı bizi devamlı suçladılar.
Bu günler de geçecek, bu zulüm de bitecek.
Yapsaydık şu anda onu da çıkar söylerdim ve gurur duyardım, gurur.
Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Gurur duyardım, gurur.